Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, uyurken duyduğunuz e, arkadaşlar garip bir uzaylı sesi gelecektir muhtemelen. Arkadaşlar onun e, nasıl, ne yani ne olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce e, çiftliğinizi birazcık kontrol edin. İçini, dışını, her yerine arkadaşlar. Mesela ben e, tarım yaptığım alanı birazcık kontrol edeyim. Tarım alanımız gayet iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi garip sesten sonra ben az önce gör-, görmemiştim arkadaşlar bunu. Garip kapsül diyor. Bakalım. Sıvının içinde büyük bir şey var. Dursun bakalım kenarda. Biz bunu kullanırız. Arkadaşlar şimdi size yukarıda gördüğümü göstereceğim. Ee, arkadaşlar hemen evet burada. Bunu kırmak için kazmam yeterli güçte değil. O yüzden kazmamı altın yaptırmak için, e, az önce şeye götürdüm. Neydi onun adı? Clint'e götürdüm arkadaşlar. Şimdi bu garip kapsül kalsın şu kenarda, bakalım ne olacak. Şuraya koyalım. Evet. İçinde bir bebek gibi bir şey var gibi geldi. Arkadaşlar şimdi kazmamız altın yaptığımızda bakalım ne olacak. Onu kırabilecek miyiz? Bakalım. Hemen ben arkadaşlar kazmayı alıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şimdi baltamızı alıyorum. Arkadaşlar balta diye yanlışlıkla e, kazma diye yanlışlıkla baltayı yükseltmişim. Gördüğümüz gibi aldık arkadaşlar. Artık oradaki şeyi açabiliriz. E, o maden midir nedir artık? Uzaylıların bıraktığı şeyi açabiliriz arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de kapsülümüz kırıldı. Bir baltayla deneyeyim. Envanterimiz dolu. Şunu salalım. Parçalanmış diyor. Belki tekrar yerine koyarsak düzelebilir diye düşünüyorum. İlk önce şu taşı kıralım arkadaşlar. Çok da tuhaf bir yere düşmüş. Allah'ım inşallah suya düşmez diye umuyorum. Oo. İridium cevher, cevheri falan vardı. Güzel. Boş kapsülü de aynı yerine koymayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bakayım, ben şurada falan bulmuştum.
Tam olarak burada bulduğumu hatırlıyorum. Kalsın bakalım burada. Arkadaşlar bu arada e, benim az önce yaptığım gibi eğer o taşı kırmak istiyorsanız için e, balta, ay hep balta diyorum, kazmanızı arkadaşlar altın yapmanız gerekiyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir, e, bir gizemi keşfettik. Arkadaşlar siz siz olun. Eğer öyle bir kapsül gördüğünüzde yerinden sakın almayın. Ben yerinden aldım, başka yerine koydum diye belki e, olmuş olabilir, patlamış olabilir. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bye.